Dördüncü sırada listenin BİMAŞ var. Bu bizim sentiment ilk on listesi, bilmeyenler için tekrar hatırlatayım. Ee, BİMAŞ var, alıcı aktivitesi hala yüksek. Burada perakendeyi zaten geçen hafta da özellikle üzerine durmuştum. Perakende sektörünün perakende tarafında hala fırsatlar var gibi geliyor bana. Ee, BİMAŞ güçlü, BİMAŞ daha önde gidiyor aslında, koşturuyor ama arka tarafta e, Migros, Şok marketler gibi e, şeyler var, e, hisseler daha güzel grafikler veriyorlar. E, BİMAŞ'ın grafiği de güzel ama biraz doygunluk da oluşma ihtimali olan noktalarda bir önceki periyottaki yaşanana bakarsanız, yani e, gelişim geliş açısından mavi barlardan sonra burada kısalan mavi barlar görürsek artık burada yavaş yavaş başka hisselere geçişler düşünülebilir ama şu anda görüntü e, güçlü. E, ama Şok ve Migros'u ki bunun iki, iki grafiğini paylaşacağım. Daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle Şokmet tarafı daha güzel gözüküyor.